Gibisi yok dedin, bak sana ne aldım.
Ay benim mi?
Buraya koyalım.
<gasps> Ay inanmıyorum. Ev gibi.
Gibisi yok, ev işte. Buyurun.
Ee, telefonu yok mu bu evin?
Telefonsuz ev olur mu hiç? Telefon evin canıdır canı.
Hmm, o zaman benim de sana bir sürprizim var.
Sürpriz mi? Ne?
Artık akşam yediden sabah yediye kadar bedava konuşabileceksin.
Bedava mı?
Hı hı.
Alo? Abi Ali ben, saat yedide. <laughs> Hemen. Oo. Alo.
Cem, Cem, Cem.
Ne haber?
Hiç benimle konuşmuyorsun. Biraz da benimle konuş.
Al konuşayım.
Alo.
Alo. Ay.
Evet sayın seyirciler, gördüğünüz gibi Cem Yılmaz kendi kendine konuşuyor.
Hayır o değil. Bir de sabaha kadar da bedava konuşuyor.
Siz de ev avantaj tarifelerine geçin. Yıl sonuna kadar akşam yediden sabah yediye bedava konuşun. Şimdi arayın, bu fırsatı kaçırmayın. Evde avantaj çok, ev gibisi yok.